Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Galatasaray transfer gündemini ve Türk futbolunu konuşacağız. Saat 21.45'te A milli takımımız Polonya ile bir hazırlık maçı yapacak. Ben de öncesinde bir video atmak istedim. Muhtemelen maçı izleyeceksiniz. Ondan dolayı da kısa bir videoyla transferi ve gündemi değerlendirmek istiyorum. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayınız. Ve aynı zamanda beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdi bugün Teknik Direktör Okan Buruk'un da açıklamaları vardı. Hem DHA'ya konuştu hem de Tibu Spor'a konuştu. Aslında birçok konuya değindi ki orada bir yer var ki Fenerbahçe'nin şampiyon olmamasına rağmen bu kadar sevinmesine değindi. Ve Fenerbahçe taraftarlarının, Fenerbahçe yönetiminin daha doğrusu kendilerini avutmak adına, taraftarlarını avutmak adına bizi yendikleri için kendilerini şampiyon gibi gördüler dedi. Çok doğru bir noktaya değindi. 10 yıldır şampiyon olamayınca artık Galatasaray'ı yenmek bir başarıdır gibi düşünüp Galatasaray'ı yendikten sonra da kendilerini şampiyon ilan eden bir kulüpten bahsediyoruz. Yani dünkü seçimde zaten rezilliğin daniskasıydı, başka bir şey değildi. Ben transfere direkt geçeyim. Hiç zamanınızı almayayım çok fazla. Şimdi transferde sizlere doğru bilgiyi aktarmaya devam ediyoruz. Dün söylediklerimin birçoğu bugün Sayın Okan Buruk da dile getirdi aslında. Acele etmeyeceğiz. Bize güvensinler. Biz 3-4 tane nokta atışı transfer yapacağız ve futbolcu satmak istemiyoruz dedi. Elbette karlılıklar olacak. Onun yerine takviyeler yapacak ama Galatasaray'ın önceliği, ben dün de size söylemiştim. Önceki günlerde söylemiştim. Galatasaray'ın önceliği şu anda sağ bek, 8 numara, 10 numara ve kanat. Bu 4 futbolcu Galatasaray'ın şu anki önceliği. Bu futbolcular üzerinde yoğunlaşacak Galatasaray. Kampa bunları yetiştirmeye çalışacak. Daha sonra da kadro derinliğini sağlamak adına da diğer bölgelere takviyeler yapmaya çalışacak. Bunun bilgisini de zaten aktarmıştık. Yine tekrarlayalım. Şimdi bugün Goretzka bir Come to Galatasaray paylaşımını beğendi. Ondan sonra da bütün gündem Goretzka oldu. Acaba Goretzka Galatasaray'a mı geliyor? Neden beğendi? Yani futbolcular bu bazı zamanlarda bu tarz paylaşımları beğeniyor aslında. Ve arkadaşının paylaşımını beğeniyor. Mönchengladbach'ta oynayan futbolcunun Come to Galatasaray yazısını beğeniyor aslında. Hani bir taraftarın paylaşımını beğenmiyor. Bu da çok fazla haber yapıldı. Hani Goretzka ile ilgili Galatasaray'ın bir tasarrufu olduğunu ben Aldığım bilgiler doğrultusunda konuşayım. Böyle bir bilgim yok. Hani Galatasaray'ın Goretzka konusunda bir gelişmesi, bir teklifi konusunda herhangi bir bilgim yok. Ama ilerleyen günlerde eğer kaynaklarımdan bunu teyit ettirmeye devam ettikçe eğer değişik bir bilgi gelirse, farklı bir bilgi gelirse bunları size aktarmaya çalışırım ama hani bugün çok gündem olunca konuştum açıkçası ama hani gündemde olmadığına dair bilgiler aldım. Bunu söyleyelim. Şimdi gelelim Rafa Silva'ya. Rafa Silva için sizlere çok net bir bilgi verdim. İki yol var dedim. O yolun bir tanesi Suudi Arabistan yolu, biri Avrupa yolu. Eğer parayı seçerse Suudi Arabistan'a ama Avrupa'da kalmak isterse de istediği maaşı veren kulübe gider. İstediği maaşı şu anda Avrupa'da verecek bir kulüp olmadığını dile getirmiştim. Ancak Galatasaray o maaşa yakın bir maaş verir demiştim. Ve Fenerbahçe ile anlaştığına dair bazı haberler çıktı. Rafa Silva ile Fenerbahçe'nin anlaştığına dair bugün bazı haberler ortaya çıktı. Ve Okan Buruk da Rafa Silva gündemimizde yok dedi. Aslında Rafa Silva Galatasaray gündeminde var. Vardı. Yine var. Listesinde var mı? Var. Ama Mourinho'nun bu hani Galatasaray'a çalım attık veya çalım atacağız aldıktan sonra çalım attık imajı vermek adına Galatasaray'ın adını kullandı aslında orada. Okan Hoca da hani bizim gündemimizde yok diyerek bu çalım iddialarını aslında bir nevi bir kenara bırakmış olacak. Yani Galatasaray'ın tercihi, yani Galatasaray'ın daha doğrusu tavrı şu. 3.2 milyon euro maaş veriyoruz. Gelirsen konuşalım. 2,5 milyon euro da imza parası. Ama futbolcu 7,5 milyon euro imza parası, 6 milyon euro yakında maaş istiyor. Yani futbolcunun aslında hani 7,5 milyon euroyu 3 yıla böldüğünüz zaman yıllık 2,5 milyon euro imza parası. Bu adama 6 milyon euro da maaş versen 8,5 milyon euroya geliyor. Bonusları 9 milyon euro. Ya bugün Icardi'ye o parayı vermiyorsun. Fenerbahçe eğer Rafa Silva'yı aldıysa evet bir Mourinho etkisi olmuş vardır yani. Orada bir Mourinho etkisi vardır. Rafa Silva'yı aldıysa. Henüz net bir bilgi değil ama bazı muhabirler girmiş. Eğer Rafa Silva'yı Fenerbahçe transfer ettiyse burada 9 milyon euroyu gözden çıkartmış anlamına gelir. Kağıt üzerinde ne kadar gösterirler bilmiyorum. Arka kapılardan elden para veriyorlar mı vermiyorlar mı bunu kap bildirimi geldikten sonra zaten anlarız. Ama Rafa Silva'nın tavrı net, yıllık 9 milyon euroya denk gelen bir bütçe istiyor. Bu yüzden Galatasaray istemedi. Yani Galatasaray anlaşmak üzere olduğu bir futbolcu Fenerbahçe alsa işte o zaman çalım olur. Rafa Silva iyi futbolcu. Güzel futbolcu.
Fark yaratır mı? Yaratır. Türkiye'de fark yaratır mı? Türkiye'de fark yaratır. Fenerbahçe'ye gitmeseydi Galatasaray'a gelseydi sevinir miydim? Çok sevinirdim. Ama henüz dediğim gibi net bir durum yok ama Fenerbahçe'nin de ilgisi olduğunu da söyleyelim. Galatasaray'ın tavrı 3.2 milyon euro şu an. Devam edelim. <clears throat> Fofana'ya devam edelim. Fofana ilgili de bugün aldığım bilgi doğrultusunda Fofana'nın istediği yıllık maaş ve Monaco'nun da istediği bonservis bedeli miktarına ulaştım. Onun bilgisini de buradan Haber 1905'ten sizlere ulaştırayım. Fofana için Monaco şu anda 15 milyon euro bonservis talep ediyor. Galatasaray 10 milyon euroya çekmek istiyor. Fofana ise 6 milyon euro net maaş istiyor. Galatasaray ise 4 milyon euro civarına indirmek istiyor. Orada birkaç tane de belki bir sponsor takviyesiyle de Fofana takviyesini bitirmek istiyor. Yani Fofana transferi olursa Galatasaray 3-4 sene arkasına yaslanıp rahatlar. Çünkü çok iyi futbolcu ki bu arada Fofana Monaco'dan artık ayrılacak. Bu kesinleşti zaten. Bunu sizler de duymuştunuz. Fofana ilgili gelişme oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Gelelim Zaniolo'ya. Okan Hoca'nın Zaniolo konusunda bir açıklaması var. Zaten sizler bunu biliyorsunuz ama hani Zaniolo'nun Türkiye'de kalmak istemediğine dair bir bilgi paylaştı Okan Hoca. Ben de şunu söylüyorum. Getirsin 30 milyon euroyu. Gidebilir. Hani menajerini görmüş Okan Hoca herhalde. Menajeri söylemiş bunu. O zaman Galatasaray diyecek ki Zaniolo'nun menajerine getir 30 milyon euroyu kardeşim. İstediğin yere gidebilirsin. Bu kadar basit ve net olması lazım. Bunun dışında Assignon Galatasaray'ın gündeminde, Bissaka görüşmeleri devam ediyor. Nottingham Forest forması giyen İbrahim Sangare. Sangare çok iyi futbolcu. Evet, 6 numarayı çok iyi toparlar ama geçen sene yüksek bir bonservis bedeliyle alındı. O yüzden hani olsa olsa kiralık olacakmış gibi duruyor ama Galatasaray 4 tane nokta atışı transferini kiralık değil bonservisiyle almak istiyor. Bunun da bilgisini buradan aktaralım. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Dediğim gibi milli maç var yarım saat sonra. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Kısa videolarla çok fazla zamanınızı almadan bütün gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.